Tamam Karda. Bende yeterince su var. Bu yangını söndüreceğiz ve evimizi geri alacağız.
Umarım öyledir Sans. Çünkü bütün değerli eşyalarım orada.
Endişelenme. Bana izin ver. Bunlar yangını söndürür. Yanan sudan çıkan yangını.
Sadece yap. Evi kaybetmeye başladık bile.
Pekala.
Soru sorarsa cevap ver. Sonra da çeneni kapat.
Görünüşe göre su alevleri daha da arttırdı.
Sans, konteyner alabilir miyim?
Evet.
Ya sabır. Bu ne Sans?
Benzin?
Evet Sans. Benzinli su.
İkisi de su.
Sans.